Urla'da yaşamak benim için bir emeklilik hayaliydi aslında. Çünkü dedelerim Selanik'ten Urla'ya, özellikle de Kuşçular'a yerleşmişler. Ama kısa dönemde tercih etmemin sebebi de Kuşçuların bu güzel köy dokusu bozulmadan ben de bu anları yaşamak istedim. Tamamen kendinize ait özgür bir alanınız var. Uzun yıllar büyük sitelerde yaşamış biri olarak özellikle de şu canlarla müstakil bir yerde yaşamak dünyanın en keyifli, en güzel yaşam şekli. O yüzden de tadını çıkararak yaşamaya çalışıyoruz. Çok keyifli. Biraz önce de bahsettiğim gibi tamamen özgür bir alanınız var. Kendi istediğiniz zevkinize uygun bir şekilde peyzaj yapabiliyorsunuz, işte dekorasyonunu yapabiliyorsunuz. Sakin ve dediğim gibi bütün size ait alanı istediğiniz şekilde evcil hayvanlarınızla, dostlarınızla yaşayabiliyorsunuz. Yani aslında bizim için çok fazla bir eksisi olmadı. Çünkü bir de tabii aldığınız evin inşaat kalitesi de çok önemli burada. Sizin sorunlarınızın arkasında duran bir firmayla çalıştıysanız onları telafi etmeniz de çok önemli. Tabii ki yani özellikle de biz kızımla beraber yaşıyoruz. İşte usta bulmakta, eğer bir ihtiyacınız olduğu takdirde hızlı usta bulmakta biraz zorlanabiliyorsunuz ama işte dediğim gibi proje firmasının destekleriyle bunu da çözüyoruz. Onun dışında bir kadın olarak da en büyük sıkıntım temizlikçi bulmak. Çünkü gerçekten Urla'nın bence özellikle de kuşçuların en büyük sıkıntısı yardımcı hizmetli kısmı. Bir tek en çok burada rahatsızlık duydum ya da en çok burada sıkıntı yaşadım. Köy dokusu. Kendimi çok şanslı görüyorum. Bu doku bozulmadan burada nefes alıyor olabilmek, buraları yaşıyor olabilmek benim için çok kıymetli. Sabah çıkıp işte tavuk sesleri, inek sesleri içinde yürüyüşünüzü yapabiliyorsunuz. Karşı komşudan taze yumurta alabiliyorsunuz, sütünüzü alabiliyorsunuz. Benim için en önemli şey bu doku bozulmadan burada yaşıyor olabilmek. Gelmeyin derim. <chuckles> Yani şaka bir tarafa, Urla gerçekten çok güzel bir yerleşim alanı. Bence burada yaşama şansı yakalayan kişiler çok şanslılar.
Ama ben şunu söylüyorum, gerçekten kaygım da bu yönde çok fazla. Bu doku bozulmadan, bu masumiyeti, bu doğallığı bozulmadan gelmek istiyorlarsa buyursunlar gelsinler ama buna sahip çıkarak gelsin herkes. Çünkü bu doğaya, burada yaşayan bütün canlılara önce onların alanı olarak değer verirsek, biz de onlarla birlikte yaşamayı öğrenirsek çok daha kıymetli ve çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Aslında hiç zorlamadı çünkü bir sitede yaşadığınızda orada da çok ciddi anlamda yüksek aidatlar ödüyorsunuz ve bunları ortak kullanım alanları için ödüyorsunuz. Oysa ki burada kullandığınız doğalgazı, yani doğalgaz demeyeyim, biz ısı pompasıyla ısınıyoruz. Kullandığınız elektriği ödüyorsunuz, kullandığınız suyu ödüyorsunuz. Biz de aile bütçemizde burada müstakil bir evde yaşıyor olmanın ekstrem bir rahatsızlığını, artısını yaşamadık. Yani burada güvenliğe ihtiyaç var olduğu için almadık bu önlemleri. Sadece kişisel rahatımız için biz alarm taktırdık. Artı kamera sistemimiz var. Onun dışında herhangi bir güvenliğimiz yok. Ama 3 senedir burada yaşıyoruz. İşte bisikletimiz bahçede. Aslında normal bir sitede yaşarken daha korunaklı yaşamaya çalıştığımız birçok şeyi burada daha serbest bir alanda yaşayabiliyoruz. Bu tamamen şansınızla ilgili. Bence komşuluk ilişkisi müstakil evde çok kıymetli. Çünkü eğer şanslıysanız bizim gibi, <laughs> biz bu konuda çok şanslıyız. 4 hane bizim, 4 haneden oluşuyor sitemiz. Hepsi birbirinden kıymetli komşularımız var. Ama özellikle de yan komşumla işte eski zaman komşuluğu yaşıyoruz. Yani birbirinizle anahtarlarınız oluyor. İşte hasta olduğunuzda sana bir çorba getirenin oluyor. O yüzden müstakil evdeki komşuluk eğer şansınız iyiyse çok kıymetli. Ben çok şanslıyım, çok şükürler olsun. Hayır, kullanmıyoruz. Biz o teknik yapıya maalesef ki şey yapamadık, evi yaptırırken ulaşamadık. Ama şu an imkanım olsa hemen bu özellikle güneş enerjisi kısmından faydalanmak isterim. Çok da doğru buluyorum bu yöntemi.
Çok etkiliyor. <laughs> Daha pozitif, daha mutlu. Bir kere toprağa basan bir insanım. 10 dakikada denize gidip yüzüp sonra işe gidebilen bir insanım. İşte 100 metre ilerimizde at çiftlikleri var, üzüm bağları var. Bunların bütün güzelliğinden faydalanarak hayatı yaşayan bir insanım. Bu da tabii ki benim hem beden dinginliğime hem ruh dinginliğime çok yansıyor. Çok güzel bir şey. <laughs> Özellikle de toprağa basarak yaşıyor olabilmek ve evcil hayvanlarınızı özgürce yaşatıyor olabilmek çok kıymetli. Benim kızım büyük, <laughs> 36 yaşında. O şansı çok yakalayamadık ama bence özellikle ufak çocuğu olan ailelerin daha gönül rahatlığıyla çocuklarını doğada yetiştirebilmeleri açısından bence çok önemli. İmkanı olan herkesin kaçması gereken bir alan diye düşünüyorum. Aslında şu an komik diye anlatıyorum ama yaşarken çok korkunç bir olaydı. Bundan 1,5-2 ay önce benim aslında böcek fobim var. Bir keresinde televizyon seyrederken yukarıdan, yani şöminenin bacasından yarasa girdi. Tabii ben çığlık çığlığa, sağ olsun komşum geldi, kurtardı, yarasayı çıkardı. Bundan 2 ay önce de şömine için tahta parçası almıştım. Meğersem tahta parçası çuvalına fare yuvalamış. O fareler evimize geldi. <laughs> Yine komşularım sayesinde, özellikle de yan komşumla oluşturduğumuz fare timi ve ilaçlama şirketi sayesinde kurtulduk. Şu an komik diye anlattığım şey benim için çok kötü bir anı olarak kaldı.